Hepinize merhaba. Suna Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu çok güzel kese lif modelin yapımını göstereceğim. Çok kullanışlı güzel bir model oldu. Modelim böyle, yakından bakalım. Bu şekilde şöyle ağız kısmında göstereyim. Kullanışlı yumuşacık bir model oldu. Hemen arkasında çevireyim modelimin, bu şekilde açık pembe ve koyu pembe olarak yaptım. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz bu modelde. Modelim bu şekilde. Kolay, kullanışlı, güzel bir model oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. 7 numara 1.3 milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. 1, 2 ve 3 zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire, fark etmiyor. Buraya fıstık yapıp kapatalım. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan, üçüncüyü kapatmadan buradaki yere yapıyorum. Şöyle göstereyim. 4 sefer sarabilirsiniz fıstıkları. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Şöyle bir görüntümüz olması gerekiyor. Şimdi 1, 2 ve 3 zincirle bir aşağıya daha inelim. O şekilde ipimizi kopartalım. Havada kalmasın ipimiz. Bir zincirle ipimizi keselim. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir yerden başlayalım. Zincirler üst üste gelmesin diye ben aynı yerden başlamıyorum. Buradan başlayalım. Sıkılaştırmak için 2 veya 3 zincir yapalım. Buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yandaki noktayı yapıyorum.
Ve bu şekilde ikili kapatıyorum. Şimdi bu köşeye geldik. Bu noktaya geldik ve bir köşe oluşturacağız. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan bu noktaya tekrar yapıyorum. Bu şekilde köşe oluşturuyoruz her noktada. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen bu noktaya yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Tekrar bu noktaya geldiğim için tekrar köşe oluşturuyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan bu noktaya tekrar aynı noktaya tekrar yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde her noktaya batarak köşe yapıyoruz. Buraya bir tane, hemen yandaki noktaya geldim. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya köşe yapıyoruz. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan buradaki köşeye tekrar yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, sıra sonuna geldik. Buraya bir tane, bu noktaya tekrar yapıyorum. Başladığımız yere. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane yapıyorum. Sıra sonu bu şekilde olacak. Kapatmadan bu noktaya yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, birinci sıramız bitti. Şimdi yine ipimizi kopartacağız. 3 zincir yapalım. Bir aşağıya inelim. İpimiz havada kalmasın. O şekilde saklaması daha kolay olur. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde ipimizi kestik. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'er tane bu şekilde olmalı. Şimdi tekrar buradan başlayalım. Şuradaki köşeden başlıyorum. Zaten buradaki hep aynı noktadan devam edeceğiz. Hemen renkli ipimi alıyorum. Dilerseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa.
3 zincir yaptım sıkılaştırmak için buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Devam ediyorum ikili kapatarak. Buraya bir tane, yan tarafa ikili kapatıyorum. İkili kapatarak köşeye kadar geldim. Burası köşe oluyor. Evet, şöyle köşe olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şimdi yine köşe uygulaması yapacağız. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan buradaki noktaya tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, diğer köşeleri de aynı şekilde yapıyoruz. Sıra sonunda aynı gösterdiğim gibi yapıp tamamlıyoruz. İkili kapatarak buradaki köşeye kadar geldim. Şöyle göstereyim. Buradaki köşeye kadar ikili kapatarak geldim. Şimdi köşe yapacağız. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan köşeye tekrar yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya bir tane, yine ikili kapatarak devam ediyorum.
Evet, buradaki köşeye kadar geldim. Tekrar köşe oluşturuyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya tekrar. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya da yapıp ikili kapatıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Buraya bir tane bu noktaya yapıyorum. Başladığım yere bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan bu noktaya. Ve bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Aynı gösterdiğim yöntemle istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modelimizi örelim. 3 zincir. Bir aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle ipimi burada kesiyorum. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle bu şekilde bu modelimizi örmeye devam edelim. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Aynı gösterdiğim gibi köşeleri bu şekilde yapmayı unutmayalım. Zaten kenarlarda ikili kapatıyoruz. Bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modeli örelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim ve iki parça yaptım ben. Kese lif yapacağız. Şöyle sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13 tane yan yana fıstığımız olmalı. Şöyle sıra sayısını da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sıra bu şekilde örmüş olduk. Şimdi iki tane olması gerekiyor. Birini açık pembe, diğerini de koyu pembe yaptım. Şimdi böyle ters tarafını bu şekilde buraya doğru baksın. Şimdi düz tarafı da böyle olacak. Şimdi ağız kısmını yapacağız. İki tane bırakacağım ben. Bir, iki tane bırakıp bu şekilde ikisini bir alarak sabitleyeceğiz. Ve tek parça olarak öreceğiz. Yine sıra sonunda yine bir birleştirme işlemimiz olacak. Ve bu şekilde ağız kısmını istediğimiz büyüklükte sırada öreceğiz uzunluğunu.
Hemen buraya ipimizi sabitleyelim. Evet, beyaz ipimi buraya ikisini bir alarak 1 2 2 parça, 1 2 buradan, 1 2 buradan beyaz ipimizi ikisini bir alarak sabitleyelim. 3 zincirle sıkılaştırıp buraya bir tane fıstık yapıp kapatalım. İkisini bir aldık, birleştirdik. Şimdi ise tek parça öreceğiz. Buraya bir tane. Şimdi böyle tek parça örüyoruz. Hemen yan tarafa ve bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane, yan tarafa yine ikili kapatmaya devam ediyorum. Bir zincir, buraya bir tane ve yan tarafa bu şekilde ikili kapatarak devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak devam ediyoruz. Şöyle göstereyim hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yan yana fıstığımız var. Şimdi 9.'yu da birleştirerek yapacağız. Buraya bir tane ilmek aldım ve buraya 1, 2, arkadaki parçadan da 1, 2 tane böyle ikisini bir alarak yine ikili kapatıyorum. Başta ve sonda birleştirme yapmış olduk. Şimdi buraya bir tane ilmek alalım. Çevirelim modeli. Şöyle yan tarafa bu şekilde yine ikili kapatarak devam ediyorum. Bir zincir, buraya bir tane ilmek aldım yan tarafa. Evet, ikili kapatarak tekrar devam edelim. Başta ve sonda bu şekilde birleştirme yaptık. İkili kapatarak şimdi devam edelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Bir tane batılacak yer var burada. Bu sıra sonunu üçlü kapatacağız. Şimdi buraya bir tane ilmek aldım. Hemen son nokta yapıyorum buraya.
Tekrar ilmek alıyorum. Buradaki fıstığın üzerine yapıyoruz. Başlangıç fıstığının üzerine buraya yapıyoruz ve bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, sıra sonumuz bu şekilde. Bir zincir devam ediyorum. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen sıradaki yere bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir devam ediyorum. Buraya bir, hemen diğer yan tarafa yine ikili kapatıyorum. Evet, her noktaya batarak ikili kapatıyoruz ve sıra sonuna bu şekilde geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Tekrar sıra sonunu birlikte yapalım ve uzunluğunu istediğimiz sıraya göre bu şekilde yapalım. Aynı yöntemle devam edecek çünkü. Buraya bir tane, hemen son noktayı yapıyorum ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum buraya. Hep bu şekilde üçlü kapatılacak. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, sıra sonumuz bu şekilde. Tekrar devam ediyoruz. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Ve yan tarafa diyerek her noktaya batarak hiç atlamadan her noktaya batarak ikili kapatalım. Ve sıra sonumuz yine aynı şekilde üçlü kapatılacak. Son noktaya kadar ikili kapatıyoruz. Bu son noktayla birlikte burayla birlikte üçlü kapatıyoruz ve sıra sayısını kendimize göre ayarlayalım. Ve şimdi ben hemen birleştirme işlemini göstereceğim. Şöyle göstereyim ağız kısmını. Şöyle arkasından da böyle her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Şimdi birleştirmeyi de yapalım. Evet, ağız kısmını ben devam edeceğim. Birkaç sıra daha öreceğim. Dediğim gibi hemen birleştirmeyi de göstermek istiyorum ve hepsini bir tamamlayalım. Sonra tekrar devam edeceğiz. Hemen buraya ipimizi sabitleyelim. Bir, ikinciye sabitleyelim. Fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir ve hemen bir ileriye ikisini bir alarak sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. 3 zincirle birlikte yapacağım fıstıkları. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Hemen bir ileriye bu şekilde ikisini bir alarak sabitliyorum.
Yine 3 zincir yaptım. Bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir ileriye, ikisini bir alarak böyle sabitliyorum. Evet, bu şekilde tam tur etrafını döneceğiz. Yine ağız kısmında aynı şekilde kenar oyası yapacağım ben farklı renkle. Bu şekilde ikisini bir alarak sabitliyorum. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edeceğiz. Birleştirmeye devam edeceğiz. Bu şekilde tam tur etrafını dolanalım. Buraya kadar gelelim. Kopartalım ipimizi. Ağız kısmında yine aynı şekilde kenar oyası yapacağım. Farklı renkle. Evet, bu şekilde tamamladım ben. Şimdi de bağcık kısmını ve puf çiçek yapalım. Puf çiçeğimizi yapalım. 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. 4 tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya sabitliyorum. Şöyle küçük bir halkam oluştu. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. İlmek aldım. Hemen halkamın boşluğuna ikili trabzan. 2 oldu zincirimle birlikte. Bir zincir, 3 oldu. Bir zincir, 4 oldu. Bir zincir, 5 oldu. Toplamda 6 tane olacak. Bir zincir, 6.yı da yaptım. Şimdi bir zincir yapıyoruz. Buradaki ilk yapmış olduğumuz yere şöyle ilmeğimden kaydırdım. 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Buraya 2, 3, 4 veya 5 sefer saralım. Kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde 4 bir tarafa sardım, 4 bir tarafa, 5 de sarabilirsiniz. Bu şekilde kapatıyorum bir seferde. 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. Arkasını çevirdim. Bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, sıradaki yere boşluğa 1, 2, 3 ve 4. Kapatmadan 1, 2, 3 ve 4. Kapattım. 4 zincir çevirdim. Arkasını böyle sabitliyorum. Yine 4 zincir.
Sıradaki yere kapatmadan yan tarafa. Hepsini bir kapatıyorum. 4 zincir. Hemen şöyle yine arkasından geçirerek sabitliyorum. Evet, bu şekilde küçük bir pufumuz oluştu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 130-140 tane zincir yapalım. Evet, bu şekilde çiçeğimizi yaptıktan sonra 130-140 tane zincir yaptım ve ipimi koparttım. Şimdi buradan aralardan geçirelim. Şöyle alt üst yaparak arkasından da geçireceğiz. Bu şekilde. Böyle alt üst yaparak arkasından da geçirelim. Evet, bu şekilde geçirdim ve bir tane daha puf çiçek yapıyoruz. Bu puf çiçeğimizi de yine uzun bırakıyoruz ve buraya bağlıyoruz. Bu şekilde yapıyorum ben bağcık kısmını, sonra da arkasından ipleri gizleyeceğim. Evet, modelim bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle kolay, kullanışlı, güzel bir model oldu. Eğer ağız kısmını daha geniş seviyorsanız buradan başlayın. Bir tane bırakın ve buradan başlayın. Yine aynı şekilde sıra sonunda da bir tane bırakın ve buraya kadar birleştirin. Burayla birlikte bir tane kalınca birleştirin. Daha geniş ağız kısmı olacaktır. Bu şekilde ben 1, 2, 3 ve 4 sıra ördüm. Eğer isterseniz ağız kısmını bir sıra daha örebilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oldu gerçekten. Böyle birleştirme işlemini de aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz. Etrafını tam tur dönüyoruz ta ki buraya kadar. Diğer kısmını da şöyle arkasında göstereyim. Böyle koyu pembe ve açık pembe olarak yaptım. Çok güzel oldu. Mutlaka örmelisiniz diyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.